Sizin için dünyada şu anda satışta olan en pahalı on üç evi bulduk. Bu listede en ucuz evi almak için üst üste altı, en pahalısına sahip olmak için ise kırk dört kere yılbaşında elli milyon liralık büyük ikramiye kazanmanız gerekiyor. on üç. Maison Limit, Florida, Amerika Birleşik Devletleri. Fiyatı iki yüz yetmiş altı milyon lira. Florida'nın Palm Beach bölgesindedir. Elbette plajı, malikaneye özel ev yaklaşık on bin metrekaredir. Son sahibi Donald Trump'tı. İçinde elli arabalık bir garajı var. Altınlarla, elmaslarla süslenen ev eşyaları hala içindedir. on iki. Shakespeare Ranch, Nevada, Amerika Birleşik Devletleri. Evin fiyatı iki yüz seksen beş milyon lira. Üzüm bağlarının içinde gerçek bir cennet, içinde iki havuzu, on dokuz misafir odası vardır. on bir. Fleur de Lis Mansion, Los Angeles, Amerika Birleşik Devletleri. Evin fiyatı iki yüz doksan altı milyon lira. Los Angeles'ın en pahalı evlerinden. İçinde on beşinin özel banyosu olmak üzere yirmi yedi ayrı yatak odası var. Dünyanın en büyük şarap madenlerinden biri de bu eşsiz malikanenin içinde. iki bin on dört yılında satıldı. Kime satıldığı asla açıklanmadı. Şu anda yeniden satışta. on. Xanadu iki nokta sıfır, Washington, Amerika Birleşik Devletleri. Evin fiyatı üç yüz elli sekiz milyon lira. Elbette dünyanın en zengin ikinci adamı Bill Gates'ın meşhur evi de listede. on iki bin metrekarelik evin kendisine özel rıhtımı ve plajı, havuzunun bile su altı özel müzik sistemi var. Gerçekten helal olsun. dokuz. Beverly House, Amerika Birleşik Devletleri. Evin fiyatı üç yüz doksan üç milyon lira. Bu evde kimler kalmadı ki? Kennedy ailesi, Monaco Prensi, Rihanna ve niceleri. Şehrin en ikonik evi. otuz yatak odalı malikane yaklaşık kırk milyon lira alıcısını şu an bekliyor. sekiz. Shepard Creek House, Amerika Birleşik Devletleri, dört yüz yedi milyon lira. Bu ay içinde satışa çıktı. Malikane yaklaşık iki bin metrekare büyüklüğünde. on yatak odalı evin şahane bir plajı da var ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sosyetesinin göz bebeğinde. yedi. Spelling Manor, Amerika Birleşik Devletleri. Evin fiyatı dört yüz otuz sekiz milyon lira. Tüm zamanların en ünlü televizyoncularından Aaron Spelling'in meşhur evi. Yaklaşık ev on bin metrekare büyüklüğünde. altı. Hearst Mansions, Amerika Birleşik Devletleri. Evin fiyatı dört yüz seksen iki milyon lira. Lady Gaga'nın Gaia adlı parçasına da klip çektiği bu malikane dünyanın kişiye özel ve en büyük şarap mahzenine sahip bir yerdir. beş. Palazzo di Amore, Amerika Birleşik Devletleri. Evin fiyatı beş yüz yetmiş milyon lira. Dans pisti, kişi özel gece kulübü, on üç yatak odası ve mükemmel bir Los Angeles manzarası. Bölgenin açık ara en gözde malikanesi.
dört. The Penthouse, Londra, İngiltere. Evin fiyatı beş yüz seksen beş milyon lira. Dünyanın en değerli metrekaresi bu eve ait. Bir metrekaresi tam kırk iki bin lira. Kurşun geçirmez camlardan yüksek güvenlik önlemlerine tam bir panik odası. Ve elbette Londra'nın en güzel manzarasına sahip. üç. Fairfield, Amerika Birleşik Devletleri. Evin fiyatı yedi yüz otuz bir milyon lira. Ve New York'un en iyisi. otuz dokuz yatak odası, beş ayrı havuz, yüz altmış dört kişilik özel sineması ve daha niceleri. Yıllardır satışı gerçekleşemiyor. iki. Tour de Odin, Monaco. Fiyatı bir milyar yüz yetmiş milyon lira. Dünyanın en muhteşem çatı katı, havuzu, eşsiz manzarası, çılgın partileriyle tam bir Avrupa efsanesi. bir. Villa Leopolda, Fransa. Evin fiyatı iki milyar iki yüz milyon lira. İşte dünyanın açık ara en pahalı evi. bin dokuz yüz iki yılında Belçika Kralı tarafından yapılmış, sonra özel kişilere satılmış. iki bin sekiz yılında beş yüz milyon dolara alıcısı çıktı ama sonuçlanamadı. Çok az fotoğraf bulunmakla birlikte bulunduğu bütün koy bu malikaneye ait.